Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta Kayseri'deyiz. Yine bakım beslemesini, danışmanlığını yaptığımız yayla besi işletmesindeyiz. Kilim Mobilya'nın. 3000 başlık bir işletmedeyiz arkadaşlar. Tamamen besi hayvanları var içeride. Beslemelerini yapıyoruz. Ekip olarak geldik. İşte işletmeye besi hayvanları ilk geldiğinde ne yapılmalı? Nelere dikkat edilmeli? Biraz bunlardan bahsedelim. Aynı zamanda da besi hayvancılığını konuşalım. Yapılır mı? Ne durumda? Kazandırıyor mu? Kârda mıyız? Zararda mıyız? Biraz onlardan bahsedelim. İşletmede binalar basamak basamak arkadaşlar. Her basamakta tabii ki yüzlerce hayvan var. Şu an o basamaklardan bir tanesine girdik. Yine hazırlamış olduğumuz rasyonlar dökülüyor arkadaşlar. Onu da şöyle çekmiş olayım sizlere. Tabii hayvanlar boylarına, kilolarına göre farklı farklı gruptalar. Biliyorsunuz besi işletmelerinde genellikle erkek hayvanlar tercih ediliyor. Erkekler de biraz kavgacı oluyorlar tabii. Bu videoda şundan bahsetmek istiyorum. Besi hayvancılığı yapılır mı? Karlı mı değil mi? Arkadaşlar biliyorsunuz dönem dönem et fiyatları farklı çeşitlilik gösteriyor. Yem fiyatları zaten sürekli artıyor. Azaldığı yok desek yeri var. Şimdi bu durum şartlar altında tabii ki yem fiyatları istenilen rakamlara çıkarsa karlı oluyor. İstenilen rakamlara çıkmazsa zarar da ettirebiliyor. Besi hayvancılığını şu şekilde düşünüp değerlendirmek lazım. Kısa vadede yapıldığında, yani ben bir dönem besi hayvanı alayım, besleyeyim, kestireyim derseniz ciddi zararlar edebilirsiniz arkadaşlar. Birincisi acemilik yılınız olacak. Bazı hatalarınızın olma ihtimali çok yüksek. İkincisi de besi hayvanı Türkiye'de her yıl düzenli olarak kazandırmıyor arkadaşlar. Bazı yıl zarar ediyor, bazı yıl kafa kafaya geçiyor, bazı yılda çok ciddi karlar elde ettiriyor. Dolayısıyla biz besi işletmesi kuracak olan yatırımcılara şunu tavsiye ediyoruz. Bunu uzun vadeli bir yatırım olarak düşünün. Yani bu yıl zarar edebilirsiniz, önümüzdeki yıl az kar edebilirsiniz. Ama 3. ya da 4. yıl iyi bir kar yaparsınız. Bütün geçmiş yılların zararını da kapatabilirsiniz. Bu sebeple büyükbaş besi hayvancılığını biraz daha uzun soluklu düşünmek lazım. Çünkü biliyorsunuz bugün şu an et iyi para ediyor. Şimdi bunu göz önünde bulundurarak hayvan aldığımızda ise kesimine 8 ay sonra, 10 ay sonra ya da aldığımız hayvanın büyüklüğüne göre daha uzun bir süre sonra kesime gittiğinde o günkü piyasa bugünkü kuru yansıtmıyor arkadaşlar. O yüzden bugüne bakarak uzun vadede plan yapmak besi işinde çok doğru değil. Bugünkü fiyatları o gün bulamayabilirsiniz. Ya da daha iyi fiyatlar da bulabilirsiniz tabii ki. Bu da bir ihtimal dahilinde. O yüzden kısa vadede bir dönem yapayım bakayım olacak mı bu iş demekten ziyade uzun vade bu işi yapmak. İşte bu yıl, önümüzdeki yıl, ondan sonraki yıl beklediğini bulamayanlar genellikle bu tarz yatırımcılar 3. ya da 4. yıllarında güzel bir kar elde ediyorlar.
Bütün zararlarını çıkartabiliyorlar arkadaşlar. Birinci basamaktayız şu an arkadaşlar. En alt basamaktayız işletmenin. Buradaki hayvanları da görüyorsunuz. Dışkı numuneleri alıyoruz. Dışkı numuneleri bizim için çok önemli. Burada revirdeki iki tane hastamız var arkadaşlar burada. Şimdi arkadaşlar, danışmanlık demek sadece rasyon yazmak demek değil tabii ki de. Yani rasyonu yazdım, oturduğum yerden rasyon yazdım olmaz. İşletmeye gitmek lazım. Hayvanların durumunu görmek lazım. Sadece rasyon yazıp tartmakla da olmaz arkadaşlar. Beslemenin mantalitesini, hayvan üzerindeki etkilerini, ham maddeyi iyi tanımak, bilmek lazım. Ve düzenli olarak biz bu tarz işletmelerden idrar, dışkı ve yem numuneleri alıyoruz. Bunları düzenli olarak analizde tutuyoruz. Biliyorsunuz bu kadar büyük ölçekli işletmelerde bir problem başlarsa geri döndürme esnasında çok ciddi canlı ağırlık kayıpları yaşayabiliriz. Bunları yaşamamak için düzenli olarak işletmedeki hayvanların idrarlarını, dışkılarını ve aynı zamanda yemlerini ve rumen sıvılarının pH değerlerini, sindirilebilirlik oranlarını sürekli takip altında tutuyoruz. Gözden kaçan bir problem olmasın. Bir problem daha ortaya çıkmadan önce, sürüde kayıplara sebep olmadan önce o problemi tespit edelim ki önlemini alalım. Canlı ağırlık artışında herhangi bir gerileme ya da az canlı ağırlık artışı yaşamayalım arkadaşlar. O yüzden sürekli testler, tahliller ve analizler yapılıyor. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Rumen sıvısı, dışkı, idrar analizleri sürekli yapılıyor. Gerekli görüldüğü durumlarda kan alınıyor. Kandan da farklı parametrelere bakıyoruz. Gibi gibi birçok şeyi göz altında tutuyoruz. Aynı zamanda da tabii ki sadece beslemeyle bitmiyor bu işler arkadaşlar. Sürünün sağlığı da çok önemli. Aşı programları çok önemli. Aşı programlarını oluşturuyoruz. Tabii ki bütün bunların ilk başında en önemli konuşulması gereken şeylerden birisi, bir hayvan işletmeye ilk geldiğinde neler yapılmalı, nelere dikkat ediyoruz. İsterseniz biraz ondan bahsedelim. Aynı zamanda Burak Bey'e de biraz soru yöneltelim. Evet arkadaşlar, Burak Bey'in yanına geldik. Az önce de bahsettik, bir sürü şeyler anlattık ama dedik ki işletmeye hayvanlar ilk geldiğinde yapılması gereken önemli şeyler var. Bunlar nedir, neler yapıyoruz? Bizim sunmuş olduğumuz bu hizmet neleri kapsıyor? Biraz da Burak Hocama soralım.
Evet, teşekkürler, sağ olun. Evet sevgili seyirciler, özellikle işletmeye eğer gelecek olan hayvanlar bildiğiniz bir yerde, yani yurt dışından değil de yurt içinden geliyorsa ya da gitmiş siz gidip alıp getiriyorsanız, eğer yola çıkmadan önce yolla ilgili gerekli antibiyotiklerini, yani koruyucu ve uzun etkili antibiyotiklerini mutlaka yapın.
Bu önemli çünkü hayvanlar özellikle hava değişimi ya da stresten kaynaklı olarak enfeksiyöz hastalıklar, yani solunum sistemi enfeksiyonlarına çok hassas hale geliyorlar ve en büyük besi hayvanlarında gördüğümüz en büyük sıkıntıların başında solunum sistemi hastalıkları geliyor. Bununla ilgili olarak yola çıkar iken çıkmadan önce yaparsanız daha iyi olur. Eğer yurt dışından geliyorsa ya da sizin oraya gidip yapma imkanınız yoksa geldikten sonra işletmeye girerken, hatta girdiği gün araçtan inmeden ya da indiği gibi hemen yolla ilgili gerekli antibiyotiklerini yapın. Bu birincisi. İkincisi, birçok firmanın üretmiş olduğu antibiyotikler aşılarla birlikte kullanılabiliyor. Özellikle solunum sisteminde etkili olan aşılarımızı antibiyotiklerle beraber kullanabiliyoruz. Güzel bir etki yaparak koruyucu etkiyi sağlamış oluyor. Bunun dışında özellikle işletmede parazit mücadelesi çok önemli. Bizim gitmiş olduğumuz ve baktığımız birçok işletmede şunu gördük. İşletmede genel bir parazit tedavisi uygulanıyor ama şuna bakılmıyor. İç parazit dediğimiz zaman farklı farklı parazitler var ve bunların ilaçları da çoğu zaman değişiyor. Mesela şeritlere etkili olan bir ilaç kıl kurtlarına etki etmeyebiliyor ya da kıl kurtlarına etkili olan bir ilaç kelebek, karaciğer kelebeğe etki etmiyor. Ki biz şunu yapıyoruz. İşletmeye hayvanlar ilk geldiği gibi hayvanların dışkılarından numune alarak almış olduğumuz numunelerde dışkı muayenesi yapıyoruz parazitolojik olarak. Parazit var mı? Varsa ne tip bir parazit var? Şerit mi var? Tenya mı var? Kıl kurdu mu var? Bunu güzelce kontrol ettikten sonra hayvana ve hayvanlarımıza en etkili parazit ilacını kullanıyoruz ve bundan sonrası da önemli. O da şu: işletmemizi neredeyse işletmenin büyüklüğüne göre değişiyor ama işletmelerimizi genellikle en uzun mesafe olarak bir ayda bir mutlaka ziyaret ediyoruz ve işletmeye geldiğimiz bu aylık ziyaretlerimizde tekrar tekrar dışkı numuneleri alarak hem yapmış olduğumuz tedavinin başarılı olup olmadığını hem de bu parazitler biliyorsunuz saman, yonca, yulaf gibi kaba yemlerle özellikle hayvanlarımıza bir şekilde bulaşıyor. Hayvanlar da işletmede sürekli kaba yem yediği için biz işletmeye daha girişle birlikte doğru bir parazit tedavisi yapsak bile ilerleyen zamanlarda hayvanlarda tekrar parazit oluşabiliyor. Bunu engellemenin yolu da her ay yapmış olduğumuz parazitolojik kontrollerle sürünün parazit yönünden problemi olup olmadığını, herhangi bir yoğunluk, parazit yoğunluğu yaşayıp yaşamadığını görüyoruz ve böylece tekrar yaparak parazit yönünden işletmeyi temizlemiş oluyoruz. Çünkü parazitin en büyük sıkıntısı hayvanın kanıyla besleniyor. Bir, hayvanı kansız bırakıyor. Yani anemi dediğimiz hastalığa sebep oluyor. İki, hayvanın yediği besine ortak oluyor. Bu sefer besinleri hayvan adına tüketmeye başlıyor. Yani biz hayvanı besleyelim, hayvana kilo aldıralım derken aslında hayvanın içindeki parazitleri besliyor ve onlara kilo aldırıyoruz, onları büyütüyoruz. Bu da bize eşittir para olarak geri dönmüyor.
O yüzden parazit mücadelesi çok önemli ama doğru mücadeleyi yapmak hepsinden önemli. Mesela bu işletmemizde biz şöyle bir problem yaşamıştık. İlk tanışma sebebi olmuştu özellikle bizim için de. İşletmede parazit tedavisi yapılmış. Parazit tedavisi yapıldıktan 3-4 ay sonra hayvanların döş bölgelerinde şişlikler oluşmaya başladı. Ödem dediğimiz şişlikler oluşmaya başlamış. Biz dedik ki yani bu genel olarak bir paraziter bir hastalığı gösteriyor. Ama hangi parazit? Tabii ki karaciğer kelebeği dediğimiz Fasciola hepatica, Fasciola gigantica dediğimiz parazitlerden kaynaklanıyordu. Biz işletmeye geldik. İşletmede dışkı muayenelerini, dışkı numunelerimizi aldık. Hatta buraya bir küçük bir laboratuvar kurduk. Kurduğumuz laboratuvarda yapmış olduğumuz tahlillerin sonucunda işletmede çalışan arkadaşlarımıza da, veteriner hekim arkadaşımıza da, tekniker arkadaşımıza da, işletmenin sahibine bile o parazitleri göstererek bakın sizin işletmenizde şu anda siz parazit tedavisi yaptık diyorsunuz ama sizin hayvanlarınızda döş bölgesinde, boyun bölgesinde ödeme sebep olan Fasciola hepatica var ve bunun tedavisini yaparak hayvanlarımızı çok kısa süre içerisinde tekrar sağlığına kavuşturduk. Yani bu ezbere tedavi yapmaktan çok farklı bir şey. Ezbere tedavi hiçbir zaman yapmayın. Mutlaka veteriner hekiminize danışın ya da bir danışmanlık hizmeti alın. Hangi parazit türü varsa onunla ilgili tedavi edici, arkasından da koruyucu önlemleri alarak bu işi daha güzel yapabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyoruz Burak Hocam bu bize detaylı bilgilendirme için.